Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Ahmet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir League of Legends videosuyla karşınızdayım. Mid lane'de Yone oynuyorum. Karşımda Corki var. Bakalım nasıl bir oyun olacak, hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar, size geçenki videoda bahsettiğim gibi çoğunlukla mid lane oynuyorum. Katarina alacaktım normalde ama maalesef Katarina banlandı. O yüzden Yone seçtim. Yone'de oynuyorum. Elo'mu göstermem gerekirse gördüğünüz gibi plat 2, 4, 3 altınlar var. O şekilde. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, biraz matchup'tan bahsetmem gerekirse aslında ben bir tık hatalı bir ürün girdim. Çünkü karşımdaki adam Corki ve ayağı çabuk rünüyle oynuyor şu anda. Ben ise yenilmez girdim. Bu bana sadece dürtme oynayacak. Uzun takaslara bakmayacak. Uzun takasa girersek kazanırım ama orası da öyle bir detay var. Bakalım. Corki matchup'ı biraz zorlayıcı bir matchup. Çünkü çok fazla hasar var Corki'nin. Özellikle ilk ve 3. seviyede vesaire. Erken bir gank alıyorum burada Jarvan'dan. Hemen şöyle bir tane Q atmaya çalışacağım. Menzili yetmedi. Olsun, sağlık olsun. Çok güzel oldu bu benim için. Adamı darlamış olduk. Bu Q'ları da tutturabilirsem. Hop, onu da dodge'layamadım. İkinci olarak ne açtım bilmiyorum. Zaten Q'yu aldığım gibi elime hemen kaçmaya başlıyor herif. <laughs> Geri geldi. Bayağı menzilden çıkıyor ya. Şöyle hemen vuruyorum. Hata yaptı. Gördüğünüz gibi bitki.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Bir tane base'e basacağım arkadaşlar. Hemen W atıyorum. Onu alıyorum. Şunu da kaçırmayayım. Çok güzel. Şöyle yapıyorum. Hop. Bunu da alayım. Hemen base'e basıyorum. Arkadaşlar, şimdi bu oyun ölümsüz kalkan yay düşünüyorum. İki tane şundan aldım. Bir tane de kontrol totem aldım. Devam ediyorum lane'ime. Arkadaşlar, şimdi bu oyun Kraken katile tercih edilebilir. Çünkü karşıda Darius, Sejuani var. Kraken katili bildiğiniz gibi çok vuruyor. Ama karşıda Seraphine ve Corki, Kai'Sa olduğu için, yani 2 ADC ve Seraphine gibi çok yüksek CC'ye sahip bir char olduğu için ölümsüz kalkan yay tercih etmek istedim. Hemen şuna şöyle vuruyorum. Jarvan burada olduğu için. Şöyle hop, tamam. Devam etmemin bir manası yok. Çıkalım. 18 saniye. E geldikçe darlayacağım bu adamı. Onu yemeyeyim, çok güzel. Hemen bir tane şöyle bir takas bakacağım ufaktan. Ah be, yemeseydim kule hasarını güzeldi. Hemen atlıyorum. O Q'yu da vursaydım çok güzel olacaktı da biraz hatalı oynuyorum. Farkındayım. Vuruyorum gördüğünüz gibi. Bayağı vuruyorum hem de. O buraya freeze atmak istiyor ama attırmayacağım. Attı. Ha tamam, vurdu, güzel. Ignite'ıma 30 saniye var. Base mi atıyor? Büyük ihtimal. Atarsa işime gelir. Bunun hepsini kaybedecek. Aynen. Cannon Wave de değil çünkü.
Bir tane de plate bakabilirim. Dakika 5 olmuş ama alamayacağım büyük ihtimal. Alırsam bayağı iyi. Aldım sanırım ya. Çok güzel. Bir dalga daha ittireceğim arkadaşlar. Çok riskli bir hareket ama. Bir dalga daha alıyorum. Aynen geldi zaten. Hemen şunu yediriyorum buna. Şöyle. Burada sanırım ölmüş olabilirim. Annie'den yardım istiyorum. Flash'ımı attım ama. Şöyle kaçmaya çalışıyorum. Aynen. Ama Darius kovalıyor yukarıdan. Darius'un canını. Oo, full. Hemen base'e basıyorum burada. Beni bıraktılar. Annie'nin flash'ı yok. Yapacak hiçbir şey yok. Adam resmen kendini intihar etti benim için. Arkadaşlar bu arada oruçlarınız nasıl gidiyor bilmiyorum ama ben çok acıkıyorum. Susamaktan ziyade. Bayağı bir acıkıyorum. Manası yok. Hemen oynuyorum üstüne. İkinci Q'da ölecek büyük ihtimal. Bir tane daha vuramadım ya o sonda. NT NT, sıkıntı yok. Buraya freeze atmanın bir manası yok. Kule altına almıyorum minyonları rahat alabilmek adına. Şunu da alıyorum. Hemen ittiriyorum tekrar lane'imi. Red'inde olabileceğini düşünüyor Jarvan. Hemen red'e koşuyorum. Çiçek patlamamış. Red'inde değilse bayağı. Aynen. Alayım mı diyeceğim de Jarvan'ımız geri düşebilir. O yüzden hiç dokunmuyorum. Hemen buradan bunu alıyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar şu an bu kardeşimiz çok güçsüz. Çünkü bir kere öldü ve item yok üstünde. Flash'ı var mı emin değilim tam. Ama şunu yapacağım. Flash bastı o da. Devam ya Jarvan. Niye bıraktın ki? Jarvan keşke devam etseydim be. Tamam. Buna da geldim. Bu da öldü. Çok güzel. <laughs> İkisi de Nami'de kaldı. Olsun. Bu benim için çok iyi oldu. Corki paketlerini aldı ama ben bir tane daha plate istiyorum. Hemen kaçıyorum şimdi. Çünkü bildiğiniz gibi Corki'nin paketli hali güçlü oluyor. O nasıl tutmadı ya? <laughs> O nasıl tutmadı harbiden? İlginç. İçimden geçti. Deneyeceğim üstüne. Çok güzel. <laughs> Bunun ultisi bir tık sıkıntı beyler. Evet, bitkinliği attı. Büyük ihtimal öldüm. Evet, bunu tahmin edemedim. Olsun. Ayakkabı bitirdim arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bot lane'imiz çok ileride ve Sejuani oraya doğru gidiyor. Çıkmaları lazım hemen. Çok SS attım. Ona rağmen inatla çıkmadılar. Tamam, güzel. Birebir takas oldu. ADC'leri öldü. Okey. Word yani. Dive denemek istiyorum ama gördüğünüz gibi bir tane Q'su ne kadar vuruyor. O yüzden bir şey denemek istemiyorum. Sejuani alt orman görüyorum.
Tutturdu üçüncüyü. Deniyorum üstüne. Sejuani bende. Hemen kaçıyorum. Bana alttan yardıma geliyorlar. Hemen şöyle bir şey yaptım. İkisi de öldü gördüğünüz gibi. Bende kalsaydı daha iyi olurdu ama olsun. Çok kötü oynadılar. Hemen vadiye bakıyorum. Vadi bedava. Hemen vadiye alalım. Biliyorum altta dodge'layacağını da tutturamadım. Tamam, o öldü sanırım. Oo, sıkıntı ha. Son anda. Arkadaşlar ölümsüz kalkan yayımın bitmesine çok az kaldı. Bu item'dan sonra zaten çok darlanmayız. Kolay bir lane olur. Corki dediğim gibi hasarı yüksek bir şampiyon olduğu için, karşıda bir tane daha ADC olduğu için ayrıyeten CC de var. Sejuani ve Seraphine. O yüzden bu item kesinlikle lazım bu maç. Oo, baksanıza abi, yarıcan yiyorum neredeyse ya. Deniyorum üstüne. Double atmadı. Tamam. Gördüğünüz gibi güzel bir hasar vurduk. Bizim de hasarımız yerinde. W'su yok. Bana öyle üstüme gelirse ölür. Gördüğünüz gibi basit bir kill oldu. Hemen altta ejderime bakmaya iniyorum. Çok kötü <laughs> çarp attı ama olsun. Aldık gene de. Lane'imi ittirmeden base atabilirdim. Ama bu lane'e bir bakmak istiyorum. Corki geliyor şu an. Paketini aldı. İttirebilirsem çok güzel olacak. İttiremedim. Bana oynuyor. Yaptığı bir hata. Sejuani'si varmış. Hemen şöyle bir E atıyorum. Flash atıyorum. Çok güzel. Bana yardım et. Oo, çok içten vurdu ya. Şanssızlık. Aslında flash'ı varmış. Orada direkt Sejuani oynayabilir de olsun. Yani Word mü bilemiyorum. Sejuani şey aldı. Shutdown. Burayı ittir. Burayı ittir. Ne yapıyorsun? Burayı ittirmesi lazım. Ölümsüz kalkan yay aldığım için bildiğiniz gibi can çalması var. O yüzden direkt ebediye gidiyorum. Ayakkabım zaten bitiyor. Burada şimdi direkt bot lane'e koşabilirim. Ama biraz riskli bir hareket olur. Zaten Jarvan'da alt ormanda. Bir şey olursa o gider. O yüzden lane'ime yürüyorum. Korku yok. Bota inmiş olabilir. İnmemiş. Şöyle yapıyorum. Deneyebilirim aslında azıcık. Oo, ne vurdum be? <laughs> Adam öldü resmen.
Adam öldü amına.
Aslında zorlasaymışım ölürmüş ha. Vay be. Takım gidişatı güzel top lane hariç. Şu an Annie bir tık sıkıntılı bir durumda. Kuleyi almak istiyorum. Sejuani geldi. Tamam. Benim kuleyi almamı engellediler. Topa çıkabilirim mi?
Oynama ya. Tamam, güzel. Büyük ihtimalle SS'imi verdi. Baksana adam ne biçim geri koştu zaten. Geliyorum ama gene de. Totem var mıdır? Vardır büyük ihtimal. Şu alttan beri dodge'layarak. Aha. Q dodge'ladı. Bir tane daha. Tamam. Buna bir dive atabiliriz. Burada totem var mı? Vardır. Buna dive bakabiliriz. Jarvan da var. Riskli bir şey ama denenebilir. Oo. Flash da attı. Ghost da bastı. Baya kötü oldu ya. Baya baya kötü oldu arkadaşlar. Ya şunu düşündüm. Yani çok rahat dive atabiliriz düşündüm. Sejuani vardı biliyorum ama hani Annie neden bıraktı beni anlamadım. Aldı aldı. Çok güzel. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Karşıda tank olmasının çok bir önemi yok şu an. Yani Darius var ama Vayne'imiz var. O da gördüğünüz gibi Kraken kasıyor. Vayne çok kolay taşıyabilme potansiyeline sahip bir char olduğu için büyük ihtimal kazanacağız. Baksana hasara. Büyük ihtimal oyunu kazanacağız. Nasıl öldü ya? Güzel. 2-2 oldu ama olsun. İlk kuleyi de aldık. Ben biraz daha lane'de oynuyorum bu oyun. Darius'un geldiğini söylüyorlar. Ejder var ama. Ejder'e oynamamız lazım. Yürüyorum alta doğru. Evet, Sejuani burada. Görüşlüdür Ejder. Ejder'i çekiyorum kendime doğru. Abi Jarvan niye kurt alıyor ya? Baksana abi Jarvan'a. Kurt alıyor ya. Allah Allah. Çalması lazım bunu. Şunu alalım.
Neden abi?
Tamam. Tamam, TP de geldi. Bir dakika, bir dakika. Kapatsana ultiyi. <laughs> Tamam, sakinim. Geldim. Arkaya oynuyorum ben. O öldü. Q alayım bir tane daha be. Tamam. 10 saniye. Bunu kovalamanın bir mantığı yok. Sejuani'ye dönüyorum. Base atıyorum. Güzel oldu. Biz daha önde çıktık takastan. Ebedi kılıcı bekliyorum 15 altın. Şöyle basıyorum. Aldım. Botta bir şeyler dönüyor. Ben de yürüyorum bota hafiften. Darius da orada. Annie'nin TP'si yok. Alttan gidiyorum. Ve Nami öldü. Ben de geldim ama. Ben nasıl asist alamadım ondan ya? Duvarın tam dışında kaldım, bug oldu. Corki geldi. Bence çok şey. Oo.
Neden abi?
Bana oynuyor. Tamam.
Neden abi?
Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Darius'un o şeyini göze almalıydım. Yani göze almalıyım derken anlamalıydım. Da Darius çok fed ya. Bu kadar fed olmasının mantıklı bir açıklaması yok bence. Arkadaşlar şu an oyun gidişatı çok da iyi değil. Ne yalan söyleyeyim. Bizim ADC çok öndeydi. Karşı bot lane de önde ama şu an. Corki düştü biraz. Sejuani hala iş yapıyor. Bizim enimiz çok kötü abi. Top lane'imiz neredeyse yok. Şuraya bir bakacağım. Red'i alayım. Şuna bir deneme yapabilirim. Beni kayıtlar ama. Tamam. Can çalacağım zaten, sıkıntı yok. Şöyle vuruyorum buna da. Top lane'e bir bakıyorum. Eni ne yapıyorsun ya?
Elini indir, hareket yapma.
Eni bir de misclick atıyor. Jarvan niye bu kadar geç baktı Eni'ye?
Bırakın lan beni ibneler.
Jarvan çok geç baktı ya. O kadar geç gelmesi keşke. Bu adamın kümesi ne ya Eni'nin? Altın bir. Burada görüş varmış. Şuna deniyorum hemen. Tek yedim ya. Görüş vermiş. Çok riskli zaten. Okyanus ejderi o kadar da önemli değil arkadaşlar. Aldı ama. Gerçi bunlar da tank. Yani işte ne kadar mantıklı bilemiyorum. Bizde de dağ ve alev var.
Kaçma, nereye gideceğim?
Ejderin her türlüsü önemli tabi de. Olsun. En azından alev vesaire almadılar. Şu an bir TF bakmamız lazım. Çünkü bunlarda çok dürtme var. Stun yemeyeyim. En iyi yediler orada. Ultim yok. Oo çok iyi. Çıkamadım ki. Tamam. Vayne oynuyor abi. Deneme oğlum, ona devam etme. Vur şuna. Çok iyi. Jarvan'ımız yokmuş ya. Tamam tamam tamam, güzel. En azından kazandık TF'yi. Hemen koşuyorum ben de. Baron almamız çok rahatlattı bizi arkadaşlar. Bundan sonrası biraz daha rahat olur diye düşünüyorum. Eyvah. Ben atarım bu ultiyi, hiç şey yapmam yani. Arkadaşlar adam resmen boss gibi ya. Bir yakaladım bırakmıyor, hız kesen falan. Aa öldü galiba. Bir tane daha. Çok iyi. Niye tüm killer lobide kalıyor ya? Darius'ları yokken TF bakabiliriz. Ama kule altı değil. Vuruyorlar zaten.
Şöyle bir deneme yaptım. Sejuani'ye niye fokus atıyoruz? Onu anlamadım. Burası biraz kayıp gibi. Öyle bir şey var mı ya? Varmış arkadaşlar. Ölme oğlum ya. Biraz boş bir denemeydi bence. Gerek yoktu. Kıp lane itebilirdik. Darius'ları geldi. Keseriz bu arada o Darius. Ultim var. Geçmez büyük ihtimal. Burada bekleyelim ya. Base'e basayım bir yandan. Çok da zaman kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar ejder bulut ejderi. 3 tane bulutları olacak. Üçüncüyü vermeyelim bence. Yani ejder fight'ı atmamız lazım. Ultim var, her şeyim var. Yok, sadece bir tane totem atıyorum şuraya.
Lan beni.
Oo, Vayne iyi sattı ya. Bu ulti yakalarsam şurada. Bir dakika. Çok iyi. Tamam, sakin. Sakin. Devam etmeyelim. Devam etmeyelim. Tamam. Güzel. Bayağı iyi. Eni flash'ın var mı? Eni hadi oğlum.
Ben ölmeyi diledim.
Eni ne yapıyorsun kanka? Eni.
Bırakın lan beni ibneler.
Arkadaşlar bu adam bizi bitirdi ya. Bu adam harbiden bitirdi bizi ya.
Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Alır onu bu arada. Çok rahat alır. Çok güzel. Elinize sağlık. Bitti sanırım oyun. Eni'nin bu kadar kötü oyununa rağmen sanırım kazandık arkadaşlar. Satma oğlum. Tamam. Çok iyi. Dön şuna. Ben de geldim zaten. Ultim var. Geliyorum. At oğlum şuna stun. Çok iyisin. Onu aldılar zaten. Çok güzel. Ben de kuleye vuruyorum arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim şimdi. Yaklaşırsa tabii. Bence açalım oyunu ya. Rahat açarız yani.
Kaçma, nereye gideceğim?
Tamam, kaçtı. Oo, çık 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 çık. Hiç satmayalım. Satarsak bitebilir. Aha, bunu yakala. Aa, Q bitti ya. Satma oğlum Vayne. Çok iyisin. Tamam. Ben çıkıyorum. Aa, ondan Q alabilsin. Güzel, ulti de atamadı. Aa, double atamadım. Pardon, my bad. My bad.
Oo, ne ulti attı. Oy anam. Of, Seraphine ne yaptı be? Mübarek. Adam oyunu taşıdı. Arkadaşlar geçen video gibi bu oyunu top lane kurbanı olacağız sanırım. Umarım kaybetmeyiz. Al ya al, burada zaten görüşleri var abi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ne yani? Ben azıcık bekliyorum. Aa, <laughs> Darius'a bak. Darius iyi sattı. Arkadaşlar GG. Çok güzel bir oyundu. Her ne kadar biraz tilt olsam da eğlendim. Güzel oyundu ya. Herkesin eline sağlık. Arkadaşlar şöyle istatistiklere bir bakalım. Oo, ne verdi? 5. seviye şeysi geldi. Honor'umuzu kime verelim? Vayne biraz Flamer'dı. Jarvan iyiydi ya genel olarak. Vayne'e bir tane de şöyle reportumu atıyorum. Onun haricinde grafikler diyelim. Oo, Vayne iyi vurmuş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.